Bugün bizleri bir araya getiren bir çocuğun sevinci, bir düğünün şenliği, bir bayramın güzelliği değil maalesef. Bizleri bir araya getiren bu kahvaltı sofrası, ekmeğimizi paylaşır gibi acılarımızı, sayısı 8 milyonu geçen, başı giyotinde sırasını bekleyen topluluğun nasıl kurtarılacağının çözümünü aramak, yaralarımızı paylaşmak içindir. Evet, kelle giyotinde diyoruz. Biz sıradakiler bütün çığlığımızla susma, sustukça sıra sana gelecek diyoruz. Yana yakıla anlatmaya çalışıyoruz. Anlatmaya da, çoğalmaya da devam ediyoruz. Bütün haykırışımız sizlerin de sıraya girmesini istediğimizden değil, sizleri sırada görmek istemediğimizdendir. Fakat sizleri de sıraya girmekten kurtaracak tek bir çıkış yolunuz var. Sıradakileri o giyotinin altından çekip çıkarmak, daha da önemlisi giyotini parçalamak için bizlere el vermenizdir. Yaşanılan zulüm öyle, öyle devasa, öyle pervasızdır ki kimi nerede, nasıl bulacağını kimse kestirememektedir. Penceresinden bile bakmayanı gelip bulabilmektedir. Kimse kendisini güvende hissetmesin. Yaşadıklarımız, yaşadıklarımız, yaşayacaklarımız sizin de yaşayacaklarınızın garantisidir. Farklı farklı nedenlerle itiraz etmeyi tercih etmeyen, ağzımızın tadını kimse bozmadıkça beni ilgilendirmez diyen büyük bir topluluk içerisindeyiz. Topluluk bir kurt sürüsü de olabilir, bir koyun sürüsü de. Çoğaltabiliriz örneklerini. Ama bizler isterdik ki içinde yaşadığımız topluluk insan olsun. Evet biliyoruz, günümüzde insan olmanın çok ağır bedeli var. Ya parçası olacaksın alçaklığın ya da seni parçalarlar. Oysa insan olmak çoğalabilmektir başkalarıyla. İnsansın. Birisinin canı yanarken senin de canın yanıyorsa diyor Ataol Behramoğlu. Sıradakilerin tek haykırışı insan olabilmek, insan kalabilmektir. Bizler giyotinde sıramızı beklerken çocuklarımızı ise değirmende öğütülmek için sıraya koydular. Ne yazık ki böyle giderse bu cadı avı, bu sıra hiç ama hiç bitmeyecek. Almanların çok iyi hicvettikleri bir konu vardır. Derler ki bir Nazi ile aynı masada Ona karşı tek laf etmeyen 10 Alman varsa masada aslında 11 Nazi vardır. Bu hicivdeki 10 Alman'dan, 10 çakaldan bahsetmek istiyorum sizlere. Tam 5 yıldır bizleri sokaklarda, kalabalıklar arasında gördüğünde yolunu değiştiren ama günü geldiğinde "Bak ben de yanınızdaydım" tweetini atmak için gizliden gizliye bizlerle fotoğraf çektirenlerden bahsedeceğim biraz. Ola ki bu zulüm koşullarından herhangi bir yara bere almadan sessizliğiyle kurtulabilmeyi başarırsa bu çakallar, bu fotoğrafları baş köşeye koymak için bekleyen bu çakallar sürüsü, sessiz mahallelerimizin uyanık evlatları, hepimizin tanıdığı Arsızlar Ordusu'ndan bahsedeceğiz.